İran, karadan karaya 300 kilometre menzile sahip yeni seyir füzesini tanıttı. Polonya Başbakanı 2023'te gayri safi yurt içi hasılanın en az %3'ünün savunma sanayine ayrılacağını açıkladı. Çin, jet motorlu SİHA'sının elektronik harp konfigürasyonunu tanıttı. İsrailli Elbit Systems 2 yıl içerisinde teslim edilmek üzere Fas Silahlı Kuvvetleri ile elektronik harp sistemi konusunda 70 milyon dolarlık sözleşme imzaladı. Hindistan, 155 mm topla donatılmış HMV 8x8 aracından oluşan yeni obüs sistemini tanıttı. ABD, Lübnan ordusuna 47 milyon dolarlık zırhlı araç ve askeri malzeme yardımı gönderdi. Almanya ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi daha yakın savunma işbirliği konusunda anlaştı. Doğu Afrika ülkesi Uganda ilk uydusunu uzaya fırlattı. Rusya, dost olmayan şeklinde tanımladığı ülkelerden 74 şirketle askeri teknik alandaki işbirliğini sonlandırdı. İran Devrim Muhafızları Ordusu katı yakıtlı bir uydu taşıyıcı roketi yörünge altı uzaya fırlattığını duyurdu. Polonya Başbakan Yardımcısı ve Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak, Güney Kore'den 218 roket atar alımı için yapılan anlaşmayı onayladı.